Goodbye, motherfucker!
Merhaba arkadaşlar, PvP'den yepyeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün P V P, ay, P V P'den, PvPredator diyecektim. P V P oynuyoruz. E, yanımda Pekkit var. Yani Gamer oynuyordan. Evet. Kanka, başlıyor muyuz?
Merhaba. Tamam bekle.
Ha, hoş geldin.
Bir.
bir, iki,
Üç. Lag var mı?
birazcık var.
O kadar da. Oha ya. Oha ya. Tamam hadi.
Gene başladık ha.
Oha ya. Oğlum sen nasıl uçuruyorsun lan?
Lan öl.
Dur bekle. Bir dakika dur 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 dur. Anne.
Kanka sen easy'deyiz da.
Ha tamam. Barışçılı almışım.
Lan ben yanıyorum oğlum.
Oha lan. Oha kasıyor.
F beş baktığını biliyoruz lan.
Ee,
Tamam, bir sıfır. Aldığım itemları almamışım. Ee, kanka bekle.
oltamı atsan.
Ha pardon. bir sıfır üç el oynayalım kanka.
Tamam. Bir.
Bekle bir canım da olsun. İki, bir buçuk aldım.
Oha lan benim niye kasıyor lan benim bilgisayar? Ha, tamam.
Hamachi'dendir kanka. Geç köşene lan. Yarım kalp doldu. Dol, doldu.
Düzeliyor.
Geç köşene. bir, iki.
Bir dakika. Ha tamam.
Oklayan bana.
<laughs>
Lan <laughs> abanıyorsun lan sen. Geber lan. Pislik. iki sıfır. üçte bitsin ya da beşte bilmiyorum.
Dur T P.
Ah, öldüremedim. Bu sefer hiçbir şeyini almamış. Canım da olsun kanka, bekle. Ee, böylelikle arkadaşlar işte P V P'de iyi olduğumu kanıtlamaya çalışmaya çalışıyorum. Evet, çalışmaya çalışıyorum. Abi, abi, abi ateşleri söndür. Lan yakıyordum az kaldı benim. Tamam kanka.
Ha gel. Evet.
Bekle benim canım da olsun. Ha geç köşene.
Oha lan sen duvarın içindesin.
Ya geç köşene geç kanka.
Tamam bir. İki.
Bekle canım da olsun.
Kaç kaç.
Başla.
Allah.
Bir de vurulsa sana.
Allah.
Vaaaaaa!
Lan sikseydin amına koyayım. Oha! iki bir T P atıyorum.
At. Almadım bir şeyini. Üç kalbim vardı kanka.
Tamam, bu sefer alacağım, merak etme. <clears throat> Başlayalım mı? Şu an iki bir. Şu an galiba A F K'sın. Canı azmış. Arkadaşlar bu niye mikrofonu kapatıyor derseniz bazen işte ses falan geliyor o yüzden. Başlayalım mı? Tamam. Lan kendimi yaktım. Ha. Bak dal dalacak mısın gibi geliyor bana. Ha. Doldu mu? Ya abi hadi ya. Üşenmedin mi kanka sıfır nokta bir? Ha başla. Pampa. Gel buraya. Yanıyorum lan. Pampa bir dur da yemek yiyeyim. Lan elime kılıcı almadan dalıyorum ya. Aldım bu sefer aklını da dostum. Evet arkadaşlar üç sıfır yendim. Ay üç sıfır pardon üç bir. <laughs>
Aynen. Dur lan ben. Oha benim Minecraft bug'a girdi.
Neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümün de sonuna gelelim. Daha fazla P V P videosu istiyorsanız ve video beğenmeyi unutmayın. En son elli like mı ne almışım? Ee, Gamer Oynuyor abone olmayı unutmayın. Sana da buradan teşekkürler kanka. İyi oyundu.
Ha iyi oyundu.
<laughs> Gel yanıma.
Hmm. on F P S alıyorum lan.
Yanıma gel. Baktığım yere bak. Heh. Evet arkadaşlar bu videoyu da bitirelim. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.